Ve en sevdiğiniz şeylerden birisi seksen elmas yerine bin altına mega kutu alabileceğiz abi. Gerçekten efsane. Abi git biraz İngilizce öğren. Abi İngilizcen yok mu? Abi orada bu yazıyor. Abi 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 İngilizce bilmiyorsun abi demişler ya. Ya çıldıracağım abi, gerçekten çıldıracağım ya. Arkadaşlar önceki videoda sizlere Brawl Talk'la ilgili İngilizce yazılan yazılara falan sunmaya çalıştım ama birçoğunuz benim İngilizce bilmediğimi söyledi. Oğlum videoda benim üç saniyeliğine gördüğüm şeyi adamlar gitmiş, tamam mı? Translate'ten yazmış yazmış çevirmiş, yorumlara yazmış. Abi sen İngilizce bilmiyorsun abi, orada şu şu yazıyor, tak enter'a da basmış bir de ya. <laughs>
Seni hiç alakadar etmez.
Harbiden arkadaşlar bak, sizlere İngilizce öğrettiğim için bu videoyu sizlerden efsane bir like bekliyorum yani şu videoyu en az bir otuz bin beğeni atarsınız. Bu arada bir haftadır video gelmiyordu, niye gelmiyor diyeceksiniz. Hocam ben bir haftadır hastaydım, biriniz de yorumlara yazın. Abi neredesin abi, hasta mısın, öldün mü kaldın mı demedi, gerçekten ayıp. Demek isterdim ama demeyeceğim arkadaşlar, çünkü bir haftadır baba tatildeydi oğlum. Bizim de bir tatile ihtiyacımız var değil mi arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'la ilgili güncelleme hakkında videolar yapmışlar. Gerçekten ben hepsini beğendim. Hepsi ayrı ayrı birbirinden güzel Brawl Talk konsepti yapmışlar abi. Harbiden içinde yeni karakterler falan filan, Inter Milan bir şeyler var, bakacağız. Videoya geçmeden önce söylediğim gibi arkadaşlar, yani şu videoya bir beğeni butonuna basın ya. Yani şuna basmak gerçekten bir saniyenizi almaz. Eğer bir saniyenizi alırsa yorumlara yazın. Abi benim iki üç saniyemi aldı yazın, size üç beş saniye geri göndereceğim <laughs> abi. O yüzden videoyu benim kanala hala abone olmayan varsa abone olsun. Bu arada şunu söylemeye az kalsın unutuyordum abi. Dükkana gerçekten efsane bir teklif gelmiş. Brawl Pass falan alınıyor. O teklif aranızdan üç kişiyi alacağım. Bugün saat iki buçukta Nonolive'da canlı yayında olacağım. Açıklama kısmında link var. Oraya mutlaka gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi üç kişiye birden dükkandaki bu efsane özel teklifi alacağım abi. Evet, Brawl Talk. Bakalım Brawl Talk'la ilgili yeni konseptler neymiş abi. Gerçekten bu arada arkadaşlar bak şunu söylemeyi unuttum. Bu video kesinlikle konsept bir videodur. Onun altına basa basa söyleyeyim hocam. Ve Brawl Talk neymiş abi? Okula dönüş. Okula dönüşte ne varmış lan? Oo, yüze kadar şey yapmışlar bak. yüze kadar seviye. Seviyeyi bitirdiğiniz zaman efsane şeyler veriyor. Ya kardeşim bir de oy. Abi mega kutudan skin çıkar çıkarma şeyi bak. Çıkarma güncellemesi burada da zaten hani karakterlerin seviyesi yazıyor. on level, dokuz level. Bunlar yazarsa güzel olsun demişler. Harbiden güzelmiş lan. Ama bak yıldız gücünü değiştirme özelliği falan da varmış. Onu sevdim hocam. Burada ne oldu lan? Vallahi görmedim, anlamadım. Bir dakika. Arkadaşlar bunu anlamadım. Yemin ediyorum anlamadım. Aha. Pem. Oo bak bunda şey abi. Savaş yaptığınız zaman tekrarını böyle iki x dört x falan hızla izleyip geri sarma özelliği falan gelmiş. Yani maç tekrarını izlediğiniz zaman geri falan saramıyordunuz ya, o gelmiş hocam. Bak onu koymuşlar. Bu neymiş?
Crow tamam. He, Crow'un istatistiklerine bakabiliyorsun burada. Hani Crow'la, yani Crow karakteriyle kaç tane adam öldürdün, kaç kere öldün, kaç tane kill aldın falan. Bunlara bakabiliyormuşsun. Tamam, bu da güzel. Yani bunu baba sevdi hocam. Baba sevdi mi sever biliyorsunuz. Bu ne lan? Vallahi bunu da anlamadım. Bir dakika. Arkadaşlar vallahi yemin ediyorum anlamadım. Anlayanlar gerçekten adam gibi adamdır. Ben anlamadım hocam. Aha, bunda ne var lan? Oo, üst tarafa şey koymuşlar bak. Aynen bak, sol üstte bakın abi, orada sıfır yazıyor ya gol yerin orada. Orayı bir tane duyuru şeyi koymuşlar. Tamam, bu ne yapıyor? Arkadaşını banlayabiliyorsun. E, Success Brawler. Tamam, Brawler değiştir. Bunu da biraz anlamadım gibi. Ve yeni karakter, yeni kromatik karakter Synetica. Copya, copyasız. Oğlum o nasıl bir şey lan? Copyasız falan. Şekli bu şekilde abi. Şeklini beğendiniz mi arkadaşlar? Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü baba gerçekten beğendi. Bakıyoruz abi. Tamam, dünya. Oo, Championship Rescue. Güzel bak, bu böyle bir mod getirebilirler. Eğer böyle bir mod getirirlerse ilk önce ben oynayacağım. Bak buraya adımı yazarım, ben oynayacağım. Bu da yüze kadar geldiğiniz zaman Barley'in Dinner. Barley Dinner ne lan? Arkadaşlar bak, bana İngilizce bilmiyorsun abi diye yazmayın oğlum. Tamam, bilmiyor olabilirim arkadaşlar. Normal bir şey. Yani herkes de İngilizceyi bilmiyor herhalde arkadaşlar. Yani sonuna kadar bilmiyorsunuzdur. Ve burada bir tane daha kromatik savaşçı var. Archer. Gerçekten Archer böyle iki yüzlü bir şeye benziyor. Harbi o nasıl bir şey lan? Oğlum iki yüzlü, iki yüz insan mısın lan sen? İnsan mısın, hayalet misin kardeşim? O nasıl bitti? Değiş reis, değiş. Tamam, ben bunu sevdim. Ve burada Brawl Pass'i isterseniz yüz altmış dokuz elmas alabiliyorsunuz. İsterseniz yüz bin altın puanıyla, bir dakika altın değil yıldız puanıyla alabiliyorsunuz. Bak o da mükemmel, onu da sevdim. Burada zaten kupa yolu vardı. Yanına bir de seviye yolu koymuşlar. Gerçekten bu da çok önemli bir şey. Hani seviye yolu olduğu zaman seviye atladığınızda oradan kutular falan alabiliyorsunuz abi. Aynı zamanda oyun içinde kendi üstünüze basıp ne yapıyorsunuz? Kulübe falan bakılıyor. Güzel. Bak bunu da sevdim. Bu da güzel olmuş. Ne diyor burada? Gem kapmaca e, bin iki yüz kupa. He. Brawl T V'de kimleri izleyebileceğinizi seçiyorsunuz burada. Bak bunu anladım. Bunu gerçekten anladım Sapırsa. Reis burada ne var? Bu yeni harita olabilir abi. Muhtemelen bu yeni harita çünkü ben farklı bir şey göremedim.
Oraya isim falan mı yazıyor lan acaba? Oo bak bu da güzel bir şey abi. Gerçekten yedi yüz elli tane yıldız puanıyla, yıldız puanı değil mi lan o? Aynen. Yıldız puanıyla Brawl Pass'i ilerletebiliyorsunuz. Oğlum harbi ya, oraya otuz taş vermek yerine yıldız puanı verilse daha güzel olur lan. İsminizi değiştirme, ister altmış elmas, ister bin yıldız puanı, isterseniz iki bin altına değiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir konsept olmuş abi. Harbiden efsane. Anna, aha al buyur. Yeni kromatik savaşçı Anna. Oğlum abi böyle bir karakter gelse senin annen nerede, annen nerede derler ya. Gerçekten efsane. <laughs> Aa bak şeye benziyor. Boğa'ya benziyor. Boğa'yı anımsatıyor. Bu neymiş lan? Oo. Brawler diyor. God needed. Yok, bunu anlamadım abi. Ama güzel bir şeye benziyor. Bonus diyor. Buraya kaydetme tuşu koymuşlar. Sev, seve bastığınız zaman, yani bu oynadığınız, mesela atıyorum bir tane oyunda efsane oynadınız. Save bastığınız zaman kaydediyor hocam. Burada ne demiş? yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz, iki yüz kırk dokuzu alırsan diyor, yanda sana bir tane şey vereceğiz diyor bak. Bak hocam orada direkt sana Surge'ün yeni kostümünü vereceğiz diyorlar. Pem'in Hastanesi zaten bu Brawl Pass'in yeni ismi. Pem'in Hastanesi yapmışlar. Bu da güzel olabilir. Surge'ün partisi de olabilir. Bak Surge parti verirse yemin ediyorum koparız. <laughs> Aha. Burası neresi lan? Rico bir dakika. Rico duvara mı delmiş abi? Allah Allah. Vallahi onu anlamadım. Ve bak burada üç tane öldürme. Mesela atıyorum Shelly Nita'yı öldürdü. Nita da mister P'yi öldürdü. Yani üç tane öldürme gösterme şeyi koymuşlar. Bu da efsane lan. Yemin ediyorum efsane. Minimap. Tamam bak bu da güzel. Sağ üst köşeye abi küçük haritayı koymuşlar. Hani ilerlediğiniz zaman nerede olduğunuzu görebileceksiniz. Mesela atıyorum haritanın neresinde olduğunu görebiliyorsunuz hocam. Öyle söyleyeyim. Aha reisler ne yapıyor lan? Bir dakika. He, oraya istediğiniz mesajı yazıp kayıt etme tuşu koymuşlar. O da güzel. Onu da sevdim. Heh. Bu zaten yeni harita abi, biliyorsunuz. Yeni haritamız bu şekilde olursa güzel olur. Sağ sol taraflar kapanmış. Oradan top geçmez diyor Supercell. Burada ne varmış abi? Trade Market. Oğlum bunlar ne lan? Vallahi bunları da anlamadım. Acaba bunlar markette falan mı satılıyor lan? Ve yeni kromatik savaşçı Kraken. Oğlum Kraken lan bu. Lan bu Kraken nerede lan Kraken? Aa bak Leon'a benzettim seni. Kardeşim Leon'a benziyorsun. Leon'un kardeşi olabilirsin. Seni ufaktan sevdim. Kraken. <laughs> Oğlum bari kraker yapsaydınız da bu çıkartana kadar kraker falan yerdik lan, yemin ediyorum. Skin discount. Oh yeah. Artı bir ne veriyormuş? Ha, bilet. Aa bu bileti neye veriyor onu anlamadım.
Bak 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 bak. Bileti kullandığınız zaman yüzde yirmi indirim geliyor galiba. Benim anladığım buradan bu abi. Bileti burada kullandığınız zaman ne kadar kullanırsanız o kadar indirimli fiyata buradan e, yeni kostüm alabiliyorsunuz. Güzel. O ne lan? Arkadaşlar çok küçük gözüküyor. Yemin ederim göremiyorum. Vallahi ne yazdığını göremiyorum abi. Bunun hakkında bir şey demeyeceğim. Gözükmüyor buradan. Oğlum kör mü oldum lan yoksa? <laughs> Geliyor abi, evet. Ortada. Oo, yalnız var ya. Bu map'te oynansa size yemin ediyorum efsane olur çünkü önü bayağı açık. Rosa'nın bahçesi diye Brawl Pass'in yeni ismini yapmışlar. Rosa'yı zaten en üst köşeye koymuşlar. Güzel. Ya Rosa'yı severiz abi. Rosa reisimiz adamdır ya. Ve burada elli bin kupa olduğunuzda Brawl Pass hediye abi. Yemin ediyorum bu da efsane bak. Bunu da sevdim. Bunu da güzel konsept yapmışlar. Ve en sevdiğiniz şeylerden birisi seksen elmas yerine bin altına mega kutu alabileceğiz abi. Gerçekten efsane. Böyle bir şey olsa mükemmel olur. Gerçekten bu videoyu sonuna kadar izleyen herkesi buradan alkışlıyorum ve videoyu şu an buraya kadar izleyenler aşağıdan beğen butonuna basıp kanala abone olup kendini belli etsin. Onları gerçekten çok seviyorum abi. Dediğim gibi arkadaşlar bugün saat iki buçuktan Nonhay'da canlı yayındayım. Açıklama kısmında link var. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine baksın. Hoşçakalın ve bay bay.